Hoş geldin. Şimdi önümüzde tek bir maç var ama. Bu maçın analizi aslında bildiğimiz maç kritiklerinden çok daha farklı. Galatasaray'ın Gençlerbirliği'ni 3-2 yendiği karşılaşma.
Evet.
Kaynakları şöyle bir okumaya başladığımda fark ettim ki yani kağıt üzerinde bir galibiyet var, 3 puan var, tamam. Ama satır aralarında sakatlıklar, tartışmalı kararlar, hiç beklenmedik kahramanlar ve belki de bilmiyorum büyük bir krizin ayak sesleri var gibi.
Tam olarak öyle. Yani bu bir galibiyetten çok bir hayatta kalma mücadelesi gibiydi sanki. Elimizdeki analizler de zaten skora değil, skorun arkasındaki o maliyet tablosuna odaklanıyor.
Maliyet tablosu. Güzel tabir.
Düşünsene, 90 dakikaya 5 gol sığmış. 2 kırmızı kart var ve takımın iskeletini etkileyen 3 tane ciddi sakatlık. Bu bir takımın karakterini test eden ama aynı zamanda ne kadar kırılgan olduğunu da yüzüne vuran anlardan biri.
Hatta kaynaklarda sıkça altı çizilen bir benzetme var, çok hoşuma gitti. Pirus zaferi.
Aa evet.
Hani o meşhur hikaye, kazanırken aslında kaybetmek. Bu galibiyetin getirdiği hasar, acaba getirdiği puandan daha mı fazlaydı? Bu sohbette biraz bunu deşelim diyorum.
Kesinlikle. O zaman filmi en başa sarmak lazım. Çünkü maçın ilk 20 dakikasına bakan biri rahat kazanır derdi aynen.
Fark olur derdi.
Kaynaklar da o bölümü dominant, rakibe nefes aldırmaya sürekli pozisyon arayan bir Galatasaray olarak tasvir ediyor. Ama futbolda o meşhur bir klişe vardır ya.
Atamayanı atarlar.
Maalesef.
Ve o klişe o kadar acı bir şekilde gerçek oldu ki. Takımın tam 235 dakikadır süren bir gol şeyi var, suskunluğu var.
Evet. O baskı.
Taraftarın o yine mi olmayacak gerginliğini tribünden hissediyorsun. Direkten dönen toplar, kaçan pozisyonlar falan derken bir bakıyorsun Gençlerbirliği'nin kaleyi bulan ilk şutu gol oluyor.
Bütün senaryo o anda yırtılıp atıldı sanki. Kaynaklar o golün ardından takımın yaşadığı şok ve o özgüven kaybının altını özellikle çiziyor.
Ki bu şok ikinci yarının başında neredeyse bir felakete dönüşüyordu.
Kesinlikle. Maç 2-0 olabilirdi. Gençlerbirliği'nin forveti Tonyala, kaleci Günay'la karşı karşıya kalıyor. Eğer o top ağlara gitseydi.
Bugün bambaşka bir şey konuşuyorduk. Belki bir mağlubiyetin nedenlerini konuşuyordu.
Aynen öyle. Ama Günay, kaynakların maçın kader anı olarak tanımladığı bir kurtarış yapıyor. İşte o an, o kurtarış, momentum denilen o sihirli şeyi tamamen Galatasaray lehine çeviren kıvılcım oldu.
İnanılmaz bir an gerçekten. O pozisyondan sadece birkaç dakika sonra Galatasaray 2 dakika içinde 2 gol buluyor ve bir anda 1-0 mağlup durumdan 2-1 öne geçiyor.
İşte bu büyük takımların o anlık patlama gücü.
Ama işin ilginç yanı hikaye burada bitmiyor. Maç 3-1 oluyor, rakip 10 kişi kalmış, herkes artık bu iş bitti diyor.
Ama bitmiyor.
Aksine en rahat olması gereken bölümde takım yine bir krizin içine giriyor. Skor 3-2'ye geliyor ve son dakikalar yine kalp çarpıntısıyla geçiyor.
İşte bu durum kaynaklarda en çok eleştirilen nokta.
Evet, kazanırken ders almak önemlidir diyorlar ve ekliyorlar, 10 kişi kalmış, oyundan tamamen düşmüş bir rakibe karşı maçı bu kadar zora sokmak, yani galibiyetin sevincinin önüne geçen bir endişe yaratıyor.
Takımın ne kadar kırılgan olduğunun bir göstergesi aslında.
En net göstergesiydi. Maçı bir türlü domine edemediğinin kanıtı.
Peki bu gelgitleri yaratanlar kimlerdi? Sahadaki karakterler. Kaynaklarda da en çok iki isim öne çıkıyor ama ne kadar da zıt iki hikaye. Biri adeta küllerinden doğan Barış Alper Yılmaz.
Evet, yorumcuların neredeyse tamamı onu maçın oyuncusu seçmiş.
Haklı bir seçim bence de.
Çok haklı. Attığı gol, yaptığı asist öncesi verdiği o akıl dolu pas, girdiği 11 ikili mücadelenin 9'unu kazanması, bunlar sadece istatistik değil.
Değil.
Sahada o eski, bildiğimiz diri, özgüvenli ve rakibini sürekli rahatsız eden Barış Alper vardı. Sadece hücumda da değil, geriye koşup savunmaya yardım etmesiyle de eleştirilere en güzel cevabı verdi.
Onun o enerjisi takımın en ihtiyaç duyduğu anda bir can simidi gibi oldu resmen.
Aynen öyle.
Peki sence kaynaklar bunun kalıcı bir dönüş mü yoksa sadece tek maçlık bir parlama mı olduğu konusunda bir ipucu veriyor mu? Çünkü bu dalgalanmayı Barış Alper'de daha önce de görmüştük.
Bu çok yerinde bir soru. Kaynaklar bu performansın anahtarının istikrar olduğunu vurguluyor. Yani bu maç bir çıkış olabilir. Ama asıl sınav bu seviyeyi önümüzdeki haftalarda da koruyup koruyamayacağı.
Anladım.
Ama şu bir gerçek ki bu performansı ona yönelik eleştirilerin en yoğun olduğu bir dönemde sergilemesi mental olarak ne kadar güçlendiğini de gösteriyor bence.
Ve gelelim diğer isme, en ilginç karaktere, Mauro Icardi. Ben kaynakları okurken en çok onun hikayesine takıldım.
Ah, Icardi.
Bir yanda kilosu, formsuzluğu, Arjantin'e geç gitmesi yüzünden profesyonel değil eleştirileri.
Evet.
Diğer yanda oyuna girip takım 1-0 yenikken o kritik beraberlik golünü atan adam. Bu çelişki inanılmaz değil mi?
İnanılmaz ve tam da Icardi'yi Icardi yapan şey bu. Barış Alper'in hikayesi tamamen fiziksel dirilik ve efor üzerine kurulurken Icardi'nin hikayesi tamamen zeka ve bitiricilik üzerine.
Çok doğru bir tespit.
Kaynaklarda bu durum bir soruyla gündeme getiriliyor. Bir oyuncunun profesyonelliği sadece antrenmanda %100 hazır olmak mıdır, yoksa en kritik anda sahneye çıkıp sonuç üretme becerisi midir?
Güzel soru.
Icardi bu tartışmanın tam merkezinde duruyor. Fiziksel olarak belki %60'ında ama o vuruşu yapacak zeka ve kalite herkeste yok.
Çok doğru. Ama bu sürdürülebilir bir model mi? Yani bir takım fiziksel olarak tam hazır olmayan bir yıldızın Anlık parlamalarından ne kadar bel bağlayabilir? Kaynaklarda bu konuda bir yorum var mıydı?
Harika bir noktaya değindin. Kaynaklar tam da bu ikilemeye işaret ediyor. Bu durumun uzun vadede sürdürülebilir olmadığı açık. Hiçbir takım tam fit olmayan bir oyuncu üzerine sezon planı kuramaz.
Kuramaz.
Ancak aynı kaynaklar şunu da ekliyor. Galatasaray'ın mevcut kadro yapısında Icardi'nin o golcü zekası lüks değil, bir zorunluluk.
Mecburiyet yani.
Tam olarak öyle. O yüzden teknik direktör Okan Buruk'un çok hassas bir denge yönettiği belirtiliyor. Hem oyuncuyu yavaş yavaş fiziksel olarak hazır hale getirmeye çalışıyor, hem de onun o anlık sihrinden mahrum kalmak istemiyor. Yani bu bir mecburi ortaklık durumu.
Bu yıldızların yanında bir de sessiz kahramanlar ve hayal kırıklıkları var. Mesela Kazımcan Karataş.
Evet, Kazımcan.
Tam 7 aydır ilk 11'de oynamayan bir genç oyuncu çıkıyor ve Icardi'ye o kritik golün asistini yapıyor. Bu hazır beklemenin ne kadar önemli olduğunu gösteren müthiş bir an.
Kesinlikle bu tam bir profesyonellik örneği ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Yusuf Demir.
Ah evet Yusuf.
Uzun bir aradan sonra şans buluyor ama o kadar etkisiz bir performans sergiliyor ki ilk yarı bitmeden oyundan alınıyor. Kaynaklar Okan Buruk'un basın toplantısında onun için kullandığı kafa olarak hazır değil ifadesinin altını çiziyor.
İzleyici olarak bile insan kötü hissediyor o an. Düşünebiliyor musun? Oyuna giriyorsun, tüm stat sana bakıyor ve 20-25 dakika sonra kariyerinin en zor anlarından birini yaşıyorsun.
Çok yıkıcı. Çok yıkıcı bir durum. Kazımcan ve Yusuf örneği aslında aynı kapıya çıkıyor. Futbolda fiziksel hazırlık kadar belki de ondan daha fazla mental hazırlığın ne kadar hayati olduğunu gösteriyor.
Biri baskıyı kaldırıyor, diğeri altında eziliyor.
Aynen öyle. Biri o baskıyı kaldırıp sorumluluk alırken diğeri o beklentinin altında eziliyor. Bu da bize kadrodaki her oyuncunun aynı mental güçte olmadığını gösteriyor.
Bu oyuncu hikayeleri harika. Hepsi maçın gidişatını etkiledi. Ama bir de maç bitince ortaya çıkan ve belki de bu hikayelerin hepsini gölgede bırakan bir fatura var.
Fatura.
Revire dönen takım.
Evet, işte Pirus zaferi dediğimiz şey tam olarak burada başlıyor. Maçtan önce zaten Osimhen, Kaan, Yunus, Berkan gibi önemli eksikler vardı.
Vardı evet.
Maç sırasında bu listeye takımın iki dinamosu daha eklendi. Orta sahanın sigortası Lemina ve sağ bekin vazgeçilmezi Singo.
Üstelik kaynaklar bu sakatlıkların çoğunun adele sakatlığı olmasına dikkat çekiyor ve şu soruyu soruyor. Bir dakika, burada ne oluyor? Bu kadar adele sakatlığı bir tesadüf olabilir mi?
Yani ya antrenmanlarda bir aşırı yüklenme var,
Ya da başka bir metodolojik sorun.
net bir teşhis koymuyorlar ama bu durumun acilen araştırılması gereken bir kırmızı alarm olduğu konusunda hemfikirler. Çünkü bu domino etkisi yaratan bir durum.
Nasıl yani?
Bir oyuncunun sakatlığı sadece onun yerinin boşalması anlamına gelmiyor.
Başka bir oyuncunun pozisyonunu değiştiriyorsun, bu da takımın tüm kimyasını, tüm ezberini bozuyor ve bu kriz en kritik zamanda kapıyı çalıyor.
Tam da Fenerbahçe derbisi öncesinde bu sakatlıklar ve bir de Şala'nın gördüğü o kırmızı kartla beraber özellikle sağ bek pozisyonu tam bir kaosa dönmüş durumda.
Kaos, evet.
Kaynaklarda olası senaryolar tartışılıyor. Singo sakat, Şala cezalı, o pozisyonda daha önce oynayan Kaan da sakat. Kim oynayacak orada?
İşte bu milyon dolarlık soru. Analizlerde en çok konuşulan ihtimal, bu maçın kahramanı Barış Alper Yılmaz'ın o bölgeye çekilmesi.
Ama bu da şu demek, hücumdaki en formda oyuncularından birini feda edip onu hiç alışık olmadığı bir savunma pozisyonunda riske atacaksın.
Bir yandan bir sorunu çözerken diğer yandan yeni bir sorun yaratmak gibi bir şey. Bu çaresizlik aslında takımın kadro derinliğinin ne kadar yetersiz olduğunu çok acı bir şekilde gösteriyor.
Okan Buruk'un maç sonu basın toplantısındaki sözleri de bu çaresizliği doğrular nitelikte sanırım.
Kesinlikle. Kaynaklar, hocanın devre arasında takviye yapacağız ve hangi oyuncularla devam etmeyeceğiz göreceğiz şeklindeki net ifadelerinin aslında yönetime bir mesaj olduğunu belirtiyor.
Bu bir mesajdan da öte, bir feryat aslında.
Bence de. Bu galibiyet yönetimin ve teknik ekibin yüzüne bir ayna tuttu. Evet, 3 puan alındı ama bu 3 puanın bedeli önümüzdeki 1-2 ay boyunca hissedilecek ciddi bir hasar oldu.
Yani devre arası transfer dönemi çok daha önemli hale geldi.
Hayati hale geldi. Bu maç bunun en net kanıtı oldu.
Gördüğün gibi tek bir 90 dakikanın analizi bize sadece bir maç sonucundan çok daha fazlasını anlattı. Galatasaray kağıt üzerinde hanesine 3 puan yazdırdı ama soyunma odasına sakatlıklar, cezalar ve özellikle de Fenerbahçe derbisi öncesi devasa soru işaretleriyle birlikte girdi.
Kesinlikle. Ve tüm bu tablo insanın aklına şu temel soruyu getiriyor. Bazen en zorlu anlarda tırnaklarınla kazıyarak aldığın bir galibiyet seni ilerideki daha büyük savaşlar için zayıflatabilir mi?
Vay, güzel soru.
Galatasaray, Gençlerbirliği karşısında belki maçı kazandı ama önündeki kritik Avrupa ve derbi haftaları düşünülünce bu galibiyet onlara savaşı kaybettirecek bir bedel ödetmiş olabilir mi? Sanırım bu sorunun cevabını önümüzdeki haftalarda hep birlikte göreceğiz. Üzerine düşünmeye değer.